Gazze şeridinde İsrail'in katliamları sonucu 6 rehinenin ölü bulunmasının ardından İsrail'de yüz binlerce gösterici Netanyahu ve hükümetini protesto etmek için sokağa dökülmüş, İsrail toplumu arasında büyük panik yaşanmıştı. Gösteriler devam ederken Hamas, İsrail'den kaçırılan ve yakın zamanda ölü bulunan 6 rehinenin görüntülerini yayınladı. New York Post'a göre görüntülerin pazartesi günü Hamas'ın Telegram hesabından yayınlandığı bildirildi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ölü bulunan İsrailli esirlerle ilgili açıklama yaptı. Netanyahu konuşmasında, "Onları sağ getiremediğim için af diliyorum. Hamas bedelini çok ağır ödeyecek. Varoluş savaşının tam ortasındayız. İlk adım birliktir" ifadelerini kullandı. Eski İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz de halkı Netanyahu hükümetini devirmeye çağırdı. İsrail'in Gazze'deki katliamlarına Çin yönetimi de tepki gösterdi. Yönetim, İsrail'in Gazze'ye yönelik savaşı ve dünyanın bunu durduramaması insanlık için bir trajedi ve medeniyet için bir utançtır dedi.